HTML'de taglara devam ediyoruz. Body kısmına yine web sitemize hoş geldiniz yazısını yazalım. Sonra center tagıyla yazıyı ortalayalım. Ama mesela ben bu yazının altına bir çizgi, yatay çizgi koymak istiyorum. Hr tagı. Hr tagı kapatılması gerekli olmayan bir tagtır. Tıpkı boşluk atılmasını sağlayan br tagı gibi. Hemen nasıl bir görüntü olduğunu görmek için kaydediyoruz. Bunu tag 2.html dosyası olarak kaydedelim. Bir bakalım nasıl gözüküyor. Gördüğünüz gibi web siteme hoş geldiniz yazısının altına bir tane yatay çizgi atılmış durumda. Başlık yazısı ekleyelim. Ama önce burada bir boşluk atalım. BR tagını görmüştük geçen ders. Başlık yazısı olarak belirliyorum. Siz sitenizde istediğiniz bir başlığı yazabilirsiniz. Bu başlık yazısını H tagı kullanarak çeşitli boyutlarda yazacağız. H tagı 1'den 6'ya kadar rakamlarla yazının büyüklüğünü değiştiriyor. Buna başlık yazısı 1 diyelim. H tagı da diğer taglar gibi kapatılması gereken bir tag. Aynı şekilde şunları bir kopyala yapıştır yapalım. 6 tane oldu. Başlık yazılarını 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde değiştiriyorum. Yazının boyutu bu şekilde rakamlar küçüldükçe H tagında ters bir orantıyla büyüyecektir. Hemen kaydedip nasıl bir görüntü olduğunu görelim. Gördüğünüz gibi yazılar küçükten büyüğe karşımıza çıkıyor. Hemen kod kısmına geri dönüp mesela güzel gözüksün. Şuraya bir çizgi daha atalım.
Bir de size kayan yazı nasıl oluşturur onu göstereyim. Web siteme hoş geldiniz yazısının önüne marquee tagını açıyoruz. Yine diğer birçok tagımız gibi bu da kapatılması gereken bir tag. Tagımızı kapatıyoruz ve sonucu görmek için kaydedip sayfamıza dönüp yenileye basıyoruz. Gördüğünüz gibi web siteme hoş geldiniz yazısı soldan sağa doğru kayıyor.